<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir kadını, bir kızı nasıl etkileyebilirsiniz ve düşürebilirsiniz onu göstereceğim. Bu gösterdiğim taktiklerin hepsini gerçek hayatta da uygulayabilirsiniz. Hepsi işe yarayacak. O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Öncelikle burada adamımızı oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ya bu nasıl bir tip ya? Şimdi öncelikle bana benzemesi gerekiyor. Kayzer olması gerekiyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar buradan yüksekliğini falan filan ayarlıyoruz. Titan mı olacağız? Yok. Bak masa kadar olursan kızlar seni beğenmezler. Sipsiyah. Sek erkek olacağız. Duruş zaten Türkiye sadece Mustafa Kemal Atatürk'ün duruşu. Evet arkadaşlar şu anda uyandık. Telefon açtım. Finder, Tinder bir şeyler var. Dışarıdaki araca bin ve çalışma alanına git. Ya ben nerede kalıyorum ya? Ya ben hayatta kalmaya çalışıyorum. Şu tipe bak. Bu nasıl bir araba? Allah kahretsin. Neyse. Çalışmalarımıza doğru gidiyoruz arkadaşlar. Aracın sesini kapattım yani. Hayatımda şu an duyduğum en güzel sesleri duyuyorum. O sesten sonra. Bak açıyorum sesi. Bak şu an rahatlıyorum. İyi, deniz kenarı yakınında bir evimiz var. Bu evi de restore edeceğiz. Çalışacağız, para kazanacağız, kızları düşüreceğiz. Dur, inşaat alanına ben niye arabayla geliyorum ki zaten? İt şu arabayı, it it it. Selamünaleyküm usta, patron ne yapıyorsun? Günaydın patron. Minecraft köylüsü arkadaşlar, evet. İş basit. İnşaata çıkan görevleri tamamla. Görev başına on dolar al. İşe başla. Üstüm çok şekil duruyor ama. Arkadaşlar biz adamın boyunu kısa mı yaptık ya? Biz adamın boyunu kısa mı yaptık? Tüm erkekler bizden uzun arkadaşlar. bir elli adam oluşturmuş olabiliriz yanlışlıkla, neyse. Önemli değil, önemli değil. Biz kısa boyumuzla da tavlayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ee... <laughs> şimdi tarih katacağım. Büyük İskender'in boyu bir elli arkadaşlar ama adam dünyayı fethediyor. Onun için burada önemli olan kriter biz olacağız. Boyumuz olmayacak. Zaten bir kız bizi boyumuz için sevecekse sevmesin. Boş versin gitsin. Bizi kaybeder. Biz hiçbir şey kaybetmeyeceğiz. Patronla konuş ve işi bırak. İşi bırakmak istiyor musun? Evet, bırakacağım artık, yeter. Finder'ı açın. Telefonu açalım. Kaydolalım. Eşleş. Sen eşleştin, kabul. Jess diye biri. Selam. Merhaba, nasılsın? Bugün buluşalım. Bugün buluşalım ne ya? Dur. otuz bir yaşında herhalde. Nasılsın? Bir halini hatırını soralım abi. Öncelikle bak. Taktikleri öğrenin buradan. İyiyim. Bak. Bizim halimizi hatırımızı sormadı. Bu kızdan pek olmaz. Yüzde konuşalım daha iyi. Yok. Ben bu kızın yanına hemen gitmem. Pek zaten beğenmedim. Neler yapmaktan hoşlanıyorsun? Kız bizi çağırdı arkadaşlar. O zaman Kızın yanına gideceğiz, evet. Aa, benim adamın mutluluğa bak. Buluştuğumuz yer burası arkadaşlar. Şöyle yoldan gideyim de kız demesin bu dağ ayısı ne yapıyor diye. Ha bak çiçekler falan var. Bak kız bizi çiçeklerle güllerle karşılıyor. Dur. Merhaba. Ne lan bunun adı? Jess sonunda gelebilir. Bak bu çok egolu. Ben bununla konuşmak istiyorum. Seni biraz beklettim mi? Çok yavaş geldin. Araban kötü, belki ondandır. Kıyafetlerin de çok iyi durmuyor. Bunlar gerçekten sorun mu senin için? Dur. Nereye gidecek bu muhabbet? Herkesin beklentisi farklıdır. Benim buluşacağım kadında da beyin olması lazım. Gördüğüm kadarıyla sende hiç yok. Lanet olsun insanlığına. Aha para verdi lan. Al şu iki yüz parayı, kendine bir şeyler al. Eyvallah abla. Eyvallah. Bana verdiğin iki yüz lirayla çok büyük yatırımlar yapacağım. Ve bir gün peşimden koşacaksın. Dur, arabayı çalıştırmadım. Rezil olacağız şimdi tekrardan. Madem öyle ha. Allah dur. Dur. İttir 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 ittir. Allah kahretsin dur. Verdiği iki yüzü de araba tamirine vereceğim gibi duruyor. Şöyle git şöyle git, düşme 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 düşme. Ah. Kapat kapat. Oh. Giyim mağazasına git. Ya bana kıyafet almam için para verdi cidden. Ve ben de şu anda kıyafet almaya gidiyorum. Dur, hayır oradan değil, oradan değil, oradan değil. Benim üstümdekiler o kadar da kötü değil ya. Bir tişört, pantolon var işte. Ne var üstümde? Araba, Enes Batur kaza. Hop! Herkes sus! Tamam yeter. Dayı iyi misin? İttireyim mi? Yardım lazım mı? İttiriyorum. Koş! Koş hadi, sırtımla ittiriyorum hadi. Hadi. Tamam. Aaaa, Enes Batur kaza. Ben bir kıyafet alayım. Aha, G T A San Andreas görev yeri. Of, kaslıymışız he. Bak. Böyle gideceğim lan. Böyle gideceğim lan. Ben bad boy'um oğlum, yeter. Yeter, hiçbirinize beyefendi erkek olmayacağım. Yeter artık. Çık. Eşleşmeyi deneyin gel. Eşleş. Mary. Direkt konuya giriyorum. Acilen sana verdiğim adrese gel. Seni bekliyorum. Bu bizim kaderimiz. Öyle her dediği yere gitmem. Bu ne hız? Biraz konuşalım, söyle. Kimsin? Kes sesini ve hemen gel. Emir veriyor lan bana. Arabamı ittirme bak, vururum ağzına bir tane ha. Zaten boyum küçücük. bir elli boyum var. Sinirlendirmeyin beni. Eşleştiğim kişinin yanına şu anda gidiyorum arkadaşlar. Bayağı uzakta oturuyor herhalde. beş yüz metre falan vardır buraya. Az kaldı. Çok hızlı geliyorum. Hemen oradayım. iki dakika oradayım, geliyorum. Geldim. İşte böyle. Gelmeni beklemiyordum. Geleceğimi söylemiştim. Ben geleceğimi söylemedim. Sen beni zorla çağırdın. Geldim o kadar. E ne oldu abla sen?
Abla benim seninle bu... Gel. Otur hemen yanıma ya. Hop fake. Hop bak öyle geliyor. Hop bak böyle hop. İşte arkadaşlar kızları böyle takkeye getireceksiniz. Benim boyum o kadar kısa ki masayla bitişeyim yani. Garsonu çağır. Pişt. Lan bu şarkıcı değil mi lan? Siparişi diğer kişi ver. Sen sipariş. Ben sipariş falan etmem. Ben bu zombiye hiçbir şey yedirmem. Vejetaryen olduğum için dikkat ederek sipariş ettim. Ho! Keşke ben sipariş vereceydim yani. Ha söyle. Hangi hobilerle ilgileniyorum? Ben spor yapıyorum. Sporcuyum. İnsanı yoran şeyleri sevmiyorum. Benim de hevesim gitti ya. Umurumda değil, git ya. Seninle ben buluşmak istemiyorum. Sinirlendi. Tamam hadi git. Kalk masadan kalk. Toplam tutar kırk. Aha! Kızlardan böyle böyle para topluyoruz arkadaşlar. Yine iyiyiz ha. Mobilya mağazasına git. Arkadaşlar ben taktiği çözdüm. Kızlardan böyle dileneceğiz dileneceğiz, paraları toplayacağız. En sona topladığımız paralarla manyak bir kız düşüreceğiz. Mobilyacıya gittik. Şu an bir mobilya alacağım. Tamam, harika bir duruş yaptım yine. Evet. Merhabalar merhabalar. Mobilya al. Ne alalım? Şundan alalım ya. Yeterli paran yok. Şu masa güzel duruyor, aldım. Karizma. Karizmam arttı masa alınca. Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Yatıyoruz herhalde. Gerçekten yorucuydu. Allah dur. Vurma. Zaten daha yeni masraf yaptım. Arkadaşlar bu kızların hepsi para yiyici belli oldu. Onun için ben bu kızlara hiçbir şekilde yüz vermeyeceğim. Kardeşim geçsene. Motorcu haklı. Ambulans. Geçsenize, düdük nerede? Bizim evde. Baraka gibi bir yer yani. Şu evi bir değiştirelim. Kızları boş versen. Sen bir kendin yaşamayı öğren önce. Astro World. Ben yanlışlıkla bir yerlere geldim arkadaşlar sanırım ya. Benim ev aşağıda kaldı. Neyse geçelim. Geçelim, bir şey olmaz. Geçtik. Luna Park'a gelmişim. Buradan aşağıya atlayacağım şimdi. İşte ben böyle bir çılgınım. Hop. Hadi bakayım. Geldim. Evim canım evim, masam bile var ya. Bak masa aldım ya. En büyük yatırımım ya. Kızlardan topladığım parayla hayatımın en yatırımlı, en mantıklı işini yaptım. Ben burada mı yıkanıyorum? Tamam tamam hadi yıkanalım. Masayı da buraya koydum arkadaşlar. Uyuyalım. Yerde yatıyoruz ya. Allah kahretsin, bu nasıl bir hal ya. Şimdi işe mi gideceğim? Sevkiyat işi varmış, hallederiz hallederiz. Bu ev iki yüz elli dolarmış. Tamam iyi lan. İyi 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 güzel. Arkadaşlar biz bu evi çok rahat alırız.
Burası da market gibi bir şey herhalde. Burası... Bunu bir de satın mı alıyoruz gerçekten? Ben bunlara bir de para vermem. Ben bir banyo olayım bir de ya. Benim adam kirlenmişti. İyi güzel. Güzel. Yıkandık. Güne enerjik başladık. Finder eşleş. Yok ben bunu beğenmedim. Yok. Yok bunu hiç istemiyorum. Yok bunu da istemiyorum. Yok tamam. Buluşmuyorum kimseyle. Fotoğraf çek. Oo Rıfkı seni de almazlarsa seni de almazlarsa kimi alacaklar? Arkadaşlar bu sevkiyat işini falan filan sonraki bölümlerde hallederiz. Şu evi satın alırız. Buradan şu barakadan artık buraya taşınır. Şurada da şöyle bir mekanımızı kurarız arkadaşlar ve tüm kızlar bize düşmeye başlar. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Bay bay.